Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanların birinde yaşlı bir değirmenciyle üç oğlu yaşarmış. Yaşlı adamcağızın bütün mal varlığı değirmeni, eşeği ve kedisinden ibaretmiş. Bir gün yaşlı değirmenci çok hastalanmış. Artık ölüm vaktinin geldiğini anlayınca evlatlarını etrafına toplamış. Evlatlarım demiş, yakında öleceğim. Size bırakabileceğim üç şeyim var. Büyük oğlum, sana değirmenimi bırakıyorum. Ortanca oğlum, eşeğim senin. Küçük oğlum, senin de payına düşen benim biricik sadık kedim. Yaşlı değirmenci bunları söyledikten bir süre sonra ölmüş. Değirmencinin küçük oğlu, abilerim değirmen ve eşekle işlerini kurar, geçinir giderler. Ya ben miskin bir kediyle ne yapar, nasıl geçinirim diye söylenip duruyormuş. Odanın köşesinde parlak tüylerini yalayan kedi birden dönüp şöyle demiş. Beni bu kadar küçümseme genç adam. Eğer benim dediklerimi yapar, sözümden çıkmazsan senin için neler yapabileceğimi göreceksin. Delikanlı aklına daha iyi bir fikir gelmediği için kedisinin teklifini kabul etmiş. Peki demiş, söyle bakalım kedicik, ne yapmamı istiyorsun? Bana bir çift çizme ve şöyle üstünde uzun ve kabarık tüyleri olan büyük bir şapka bulmalısın demiş kedi. Tamam demiş delikanlı. Kedinin istediklerini yapmış. Kedi şapkayı başına, çizmeleri ayaklarına geçirmiş ve doğruca ormanın yolunu tutmuş. Güzel bir tavşan yakalayıp hemen saraya koşmuş. Çizmeli kedi nöbetçilere kralla görüşmek istediğini söylemiş. Nöbetçiler durumu hemen krala bildirmişler. Kral buyursun gelsin demiş. Çizmeli kedi kralın huzuruna çıktığında dizlerini bükerek saygıyla eğilmiş. Yüce kralım demiş. Benim soylu efendim size olan derin bağlılığını iletmemi istedi ve hediye olarak bu tavşanı gönderdi. Kral bu hediyeye çok sevinmiş. Efendine hediyesini kabul ettiğimi ve bağlılığı için teşekkür ettiğimi ilet demiş. Ertesi gün saraya bu defa güzel bir keklikle gelmiş. Yüce kralım, soylu efendim size olan derin sevgilerini ve hayranlıklarını iletmemi istedi. Hediye olarak da bu kekliği gönderdi demiş. Çizmeli kedinin sözleri kralın koltuklarını kabartmış. Kral yine teşekkür edip hediyeyi almış. Çizmeli kedi diğer günlerde de saraya böyle çeşitli çeşitli hediyelerle gelmeye devam etmiş. Her seferinde krala soylu efendisinin kendisi hakkındaki iyi düşüncelerini iletiyor. Böylece kralın henüz hiç görmediği sahibini sevmesini ve takdir etmesini sağlıyormuş.
Saraya böyle gidip gelirken çizmeli kedinin yolu bakımlı meyve bahçelerinden ve bol ürünlü tarlalardan geçiyormuş. Çizmeli kedi bu bahçelerden ve tarlalardan ne zaman geçse durmaksızın çalışan insanlar görüyormuş. Yorgunluktan ölüverecekmiş gibi görünüyorlarmış. Bir gün durup sebebini sormuş. Belleri bükülmüş çalışanlar cevap vermişler. Hiç sorma çizmeli kedi. Bu toprakların sahibi çok kötü kalpli ve gaddar bir büyücü. Bizi gece gündüz çalıştırıyor. Karşılığında da bir parça kuru ekmek ve sudan başka bir şey vermiyor. Demek öyle demiş çizmeli kedi. Siz hiç merak etmeyin. Eğer benim dediklerimi yapar, sözümden çıkmazsanız sizi büyücü olacak o illetten kurtarırım. Aradan günler geçmiş. Bir sabah çizmeli kedi koşarak sahibinin yanına gelmiş. Miau. Genç adam, şimdi hemen elbiselerini çıkartıp şu nehre atlamalısın. Birazdan kral ve kızı kraliyet arabasıyla buradan geçecek. Sen gerisini hiç düşünme. Yalnızca sus ve olanları izle, demiş. Az sonra yolun başında kraliyet arabası görünmüş. Çizmeli kedi kanter içinde koşarak avaz avaz bağırarak durdurmuş arabayı. Aman yüce kralım, bilseniz başımıza neler geldi. Soyguncular yolumuzu kesti. Soylu efendimi tepeden tırnağa soydular. Sonra da nehre attılar, demiş. Kral başında tüylü şapkası, ayağında çizmeleriyle hemen tanımış çizmeli kediyi. Ne zamandır tanışmak istediği sahibinin başına gelenlere çok üzülmüş. Derhal adamlarına emretmiş. Çizmeli kedinin sahibini sudan çıkarttırmış. Saraydan getirttiği elbiseleri gence vermiş. Kral delikanlıyı kraliyet arabasına davet etmiş. Delikanlı arabaya binmiş, kralın kızının karşısına oturmuş. Bu arada çizmeli kedi hemen koşmuş, köylülerden büyücünün nerede oturduğunu öğrenmiş. Şimdi demiş köylülere, sizi o gaddar büyücünün elinden kurtaracağım. Yalnız söylediğimi yapmalısınız. Birazdan kraliyet arabasıyla kral buradan geçecek. Size buraların sahibini sorarsa bu toprakların sahibi yanınızdaki gençtir demelisiniz. Köylüler tamam demişler, söylediğini memnuniyetle yaparız. Bu arada kraliyet arabası ağaçları parlak renkli ve iri meyvelerle dolu bir bahçeye varmış. Bu güzel bahçeyi görünce kral arabayı durdurmuş. Kralın geldiğini gören işçiler hemen krala meyve ikram etmişler. Görünüşleri kadar tatları da enfes bu meyveleri yiyince kral çok beğenmiş. İşçilere bu bahçenin sahibi kim diye sormuş. Yanınızda oturan genç yüce kralım demiş işçiler. Kral değirmencinin oğluna dönüp doğrusu çok güzel bir bahçen var demiş. Sonra kraliyet arabası yoluna devam etmiş.
Biraz ilerleyince yolları rüzgarda sapsarı ekinlerin bir o yana bir bu yana salındığı tarlalara varmış. Kralın geldiğini gören çiftçiler bereket getirir diye krala iri bir buğday başağı hediye etmişler. Buna çok memnun olmuş kral. Çiftçilere dönüp sormuş. Bu tarlaların sahibi kim? Yanınızda oturan genç yüce kralım, demiş çiftçiler de. Kral değirmencinin oğluna dönüp yine çok güzel ve verimli toprakların varmış demiş. Çizmeli kediye gelince, tarlalarda çalışanların kendisine gösterdikleri tepeyi aşmış, büyücünün sarayına ulaşmış. Nöbetçileri atlatıp içeri girmiş. Büyücü bu garip kıyafetli davetsiz misafiri görünce çok şaşırmış. Sen de kimsin? Diyerek kükremiş. O lütfen sakin olun deyip çok korkmuş gibi tüylerini kabartmış çizmeli kedi. Ben zavallı bir kediciğim. Sizi çok merak ettiğim için geldim. Duyduğuma göre siz istediğiniz an istediğiniz kılığa bürünürmüşsünüz. Evet, demiş büyücü gururla kasılarak. Ama efendim, demiş kedi, nasıl söylesem ki aslında sorarsanız benim buna pek aklım ermedi. Seni mercimek beyinli diye bağırıp ho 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 diye gevrek gevrek gülmüş büyücü. İyi seyret öyleyse demiş ve anında karşıki dağları titreterek kükreyen kocaman bir aslana dönüşüvermiş. Doğrusu çok etkilendim demiş çizmeli kedi. Sizin gibi yüce birinin koca bir aslana dönüşmesini anlayabildim. Ama bahse girerim, siz küçük, zavallı bir fareye dönüşemezsiniz. Yine ho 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 diye gevrek gevrek gülmüş büyücü ve hop bir anda minicik bir fareye dönüşüvermiş. Tabii çizmeli kedi durur mu? Atalarından ona yadigar kalan en güçlü yeteneğini kullanmış. Bir pençe atıp fareyi yakalamış, sonra da bir güzel yutmuş. Hizmetkarlar çizmeli kedinin önünde saygıyla eğilmişler. Bizi kötü kalpli büyücünün elinden kurtardığın için çok teşekkür ederiz, demişler. Çizmeli kedi, birazdan buraya bir genç gelecek. O hem çok yetenekli hem çok merhametli biri. Artık bu sarayın sahibi o, demiş. Kraliyet arabası ağaçların arasından görünmüş. Çizmeli kedi hemen koşup arabayı çeken atların önüne geçmiş. Kral başını arabadan uzatmış. Çizmeli kedi, "Yüce kralım, Soylu efendim ve ben sizi sarayımıza misafir etmek isteriz," demiş. Kral bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş. Çizmeli kediye yolu göstermesini söylemiş. Hep birlikte saraya varmışlar. Hizmetkarlar onları kapıda rengarenk çiçeklerle karşılamış. "Hoş geldiniz efendim," diyerek delikanlının karşısında saygıyla eğilmişler. Sonra kral yol boyunca kaçamak ve hayran bakışlarla delikanlıyı süzen kızına şöyle bir bakıp, "Bence kızımla siz tam birbirinize göresiniz. Tabii ikiniz de isterseniz mutlu bir evlilik kurabilirsiniz," demiş.
Düğün haberi o civarda duyulunca bu evliliğe en çok tarlalarda çalışan işçiler sevinmişler. Hediyelerini alıp düğüne gitmişler. Düğün 40 gün 40 gece boyunca sürmüş. Herkes gönlünce eğlenmiş. Aradan uzun yıllar geçmiş. Burada yaşayan insanlara kendini çok sevdiren ve bu insanların saygılarını kazanan delikanlı ülkenin kralı olmuş. Çizmeli kediyi de kendine baş danışman yapmış. Böylece kral, kraliçe, çizmeli kedi ve bu ülkenin şanslı insanları ömürlerinin sonuna kadar mutlu ve huzurlu yaşamışlar.